Merhaba çocuklar, Hayat Bilgisi bölümüyle devam ediyoruz. Burada yine on beş tane sorumuz var. Ben yine soruyu okuduktan sonra beş saniye içerisinde videoyu durdurup cevabınızı yazıyorsunuz. Sonra benimle birlikte kontrol edip devam ediyoruz. Hazırsak başlayalım. İlk sorumuz gelsin. Gelecek nesillere yaşanabilir, temiz bir dünya bırakmak için bize düşen görevler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. Çevreyi temiz tutmak. B. Yerlere çöp atmamak. C. Ormanları yok etmemek. Süremiz bir dakika. Videoyu durdurup cevabınızı yazabilirsiniz. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız C olacaktı. Ormanları yok etmek, gelecek nesillere yaşanabilir bir çevre bırakmak için yapacağımız şeyler arasında yer almaz. Evet, ikinci sorumuz. Trafikte karşıdan karşıya geçerken öncelikle aşağıdakilerden hangisi dikkate alınmalıdır? A. Trafik polisi. B. Yaya geçidi trafik levhası. C. Işıklı işaret cihazı trafik levhası. Yine süremiz bir dakika. Buyurun. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız A. Trafik polisi olacaktı. Çünkü diğer cihazlar bozulmuş olabilir, yanlış konulmuş olabilir veya işte trafik lambasını düşünün. Bir şekilde bir arızaya uğramış olabilir, yanlış gösteriyor olabilir. O yüzden orayı düzenleyecek en yetkili kişi trafik polisidir. Trafik polisinin olduğu yerde başka hiçbir şeye değil, öncelikli olarak trafik polisine uymalıyız. Yani bize kırmızı yansa, polis geç dese bile biz polise uymalıyız. Evet, devam edelim. Ev kazalarını önlemek için yapılan aşağıdaki çalışmalardan hangisi doğrudur? A. Yangın ihtimaline karşı pencereler her zaman açık olmalı. B. Devrilmelere karşı eşyalar duvara sabitlenmeli. C. Zehirlenmelere karşı ilaçlar çocukların erişebileceği yerlere konulmalı. Süremiz bir dakika. Videoyu durdurup cevabınızı yazabilirsiniz. Süremiz sona erdi. Doğru cevabımız B olacaktı. A şıkkında pencereler sürekli açık olmalı diyor. O zaman güvenliğimiz tehlikede olur. Yani böyle bir durum ev kazalarını önlemez. E, çocukların erişebileceği yerlere ilaçların konulması da onlar için tehlikeli olur. Bu da yanlış bir ifade. Devrilmelere karşı eşyalar duvara sabitlenmeli. Özellikle depremden önce yapılması gereken işlerin başında gelir. Evet, bir sonraki soruya devam ediyoruz.
Yer kabuğu içerisindeki belli bir kaynaktan ani olarak çıkan titreşimlerin yeryüzünde hissedilmesine nokta nokta denir. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A. Yangın, B. Deprem, C. Heyelan. Süremiz bir dakika. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet, doğru cevabımız B. Deprem olacak. Yeryüzündeki titreşimler meydana geldiğinde biz biliriz ki deprem oluyor. Evet. Bisiklet kullanımı ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Kask takmadan kullanılması. B. Eller bırakılarak kullanılması. C. Yaşa ve boya uygun bisiklet kullanılması. Süremiz başladı. Doğru olan ifademiz C şıkkı olacaktı. Yaşa ve boya uygun bisiklet kullanmalıyız. Bacağımızın yetişmediği, pedalları çeviremediğimiz ya da kollarımızın yetişmediği bir bisikleti kullanmak bize göre değildir. Evet, kask takmadan kullanılması zaten yanlış. Elleri bırakarak kullanılması ya da akrobatik hareketlerin yapılması yine yanlış bir ifadedir. Bir sonraki sorumuz. İlçelerdeki yönetim birimi ve yöneticisi aşağıdakilerden hangisidir? İlçelerdeki. A. Muhtarlık, yöneticisi muhtar. B. Kaymakamlık, kaymakam. C. Valilik, vali. Süremiz başladı. Süremiz sona erdi. Doğru cevabımız B olacaktı. Muhtarlar köylerde, valiler illerde yöneticidir. Kaymakamlar ise ilçelerde. Yani kaymakamlıklarda. Evet, bir sonraki sorumuz. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte yaşanan gelişmeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. İnsanların hastanelerde muayene olabilmesi. B. Kadınların seçme ve seçilme hakkını kullanması. C. Okur yazar oranının artması. Süremiz bir dakika başladı. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız A. İnsanların hastanelerde muayene olabilmesi. Çünkü Cumhuriyet'ten önce de insanlar hastanelerde muayene olabiliyorlardı. Cumhuriyet'ten önce kadınların seçme seçilme hakkı yoktu ve okur yarar, okur yazar oranımız düşüktü. Bunlar Cumhuriyet'le birlikte gelişen e, faaliyetlerken A şıkkında insanların hastanelerde muayene olabilmesi Cumhuriyet'ten önce de vardı, sonra da var. Evet, bir sonraki soruyla devam ediyoruz.
Ülkemiz tarihi eserler ve doğal güzellikler bakımından oldukça zengindir. Bu nedenle ülkemiz yerli ve yabancılar tarafından ziyaret edilmektedir. Ülkemizi ziyaret eden kişilere ne ad verilmektedir? A. Turist, B. Rehber, C. Tüccar. Süremiz bir dakika başladı. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız turist olacaktı. Rehber, turistleri gezdiren, orayla ilgili bilgi sahibi olan kişilerdir. Tüccar da ticaret yapan insanlardır. Ama hem ülkemizde başka şehirden, yani ülkemiz sınırları içerisindeki bir şehirden başka bir şehre giden yerli insanlara, yani bizim ülkemizde yaşayan insanlara yerli turist, başka ülkelerden bizim ülkemize gelen insanlara da yabancı turist denir. Evet, bir sonraki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi toplumun ortak kullanım alanlarından biri değildir? A. Park, B. Hastane, C. Ev. Süremiz başladı. Evet, süremiz sona erdi. Doğru cevabımız C. Ev olacaktı. Parklar çocukların ortak kullanım alanlarından bir tanesidir. Hastane yine insanların ortak kullanım alanlarından bir tanesidir. Ev kişisel kullanım yeridir. Bize aittir. Misafirlerimiz tabii ki gelir ama bu ortak kullandığımız anlamına gelmez. Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Kendi ülkelerinde yaşanan savaşlar nedeniyle ülkemize göç eden insanlar vardır. Bu insanlar yeni bir ülkeye geldikleri için bazı sorunlar yaşayabilirler. Bu sorunlar arasında hangileri yer alır? Birinci ifade dil farklılığı. İkinci ekonomik sorunlar. Üç. Uyum sağlayamama. A şıkkı yalnız üç, B şıkkı bir ve iki, C şıkkı ise bir, iki ve üç. Süremiz bir dakika. Buyurun. Süremiz sona erdi. Doğru cevabımız C şıkkı, yani hepsi bu sorunlar arasında yer alır. Dil farklılığı, konuşamama, anlaşamama, değil mi? İletişim problemi, ekonomik sorunlar, iş bulamama, uyum sağlayamama, bu sebeplerden, az önceki saydığımız sebeplerden dolayı da bir yalnızlaşma, bir uyum sağlayamama sıkıntılarını mutlaka yaşıyorlar. Evet, devam edelim. Zihni Derin ülkemizde çay üretilmesine öncülük etmiştir. Bu bilgiye göre Zihni Derin ülkemize hangi alanda katkı sağlamıştır? A. Bilim, B. Ekonomi, C. Sanat. Süremiz başladı.
Evet, doğru cevabımızı görelim. Doğru cevabımız ekonomik ol-, ekonomi olacaktı. Çünkü çay üretilmesi bilim ve sanat değil, ekonomik değeri olan bir ürün olduğu için ekonomiye katkı sağlamıştır. Evet, bir sonraki sorumuz. Atatürk karar alırken konuyla ilgili görüşlerine güvendiği yakın arkadaşlarıyla işbirliği içinde çalışırdı. Bu bilgide Atatürk'ün hangi özelliği öne çıkmıştır? A. Çocukları sevmesi. B. Başkalarının fikirlerine değer vermesi. C. Vatansever olması. Süremiz başladı. Süremiz sona erdi. Doğru cevabımız B. Başkalarının fikirlerine değer vermesi olmalıydı. Çünkü güvendiği yakın arkadaşlarıyla işbirliği içinde çalışmak demek, onlarla fikir alışverişi yapmak demektir. Evet, on üçüncü soru. Aşağıdakilerin hangisi bitki ve hayvanların insan yaşamındaki önemiyle ilgilidir? Pardon, ilgili değildir. Tekrar okuyayım soruyu isterseniz. Aşağıdakilerden hangisi bitki ve hayvanların insan yaşamındaki önemi ile ilgili değildir? İnsanların sebze ve meyve ihtiyaçlarını karşılamaları, insanların kıyafet ihtiyaçlarını karşılamaları, insanların su ihtiyaçlarını karşılamaları. Süremiz başladı. Süremiz sona erdi. Doğru cevabımız C seçeneği olmalıydı. İnsanların su ihtiyaçlarını bitkiler karşılamazlar. Evet, sebze ve meyve olarak onları tüketip besin ihtiyacımızı karşılıyoruz. Pamuk, keten gibi bazı bitkilerden de kıyafetler elde ediyoruz. Ama bitkiler bizim içmek için kullandığımız suyu üretmiyorlar. Devam edelim. Yeni nesil bir soruyla karşınızdayız tekrar. Demiştim ben size bu deneme sınavında yine yeni nesil sorularla karşılaşacağız diye. Bu sorular bize farklı bir bakış açısı kazandırmak için, e, koyduğum sorular. Bakalım nasıl bir bakış açısı geliştireceğiz burada da. Yukarıdaki verilenlerden üçü ile bir grup oluşturulursa hangisi dışarıda kalır? Tereyağı, yumurta, çay, süt. Bu dördünden üçünü bir grup yapacağız. Bir tanesi dışarıda kalacak. Hangisi kalacak? Süreniz başladı. Evet, doğru cevabımızı görelim. Doğru cevabımız çay olacak.
Bu dört tanesinden üçünü bir mantık kurmamız lazım ki aynı gruba koyabilelim. Hangi mantıktan dolayı? Yani aklınıza şu da gelebilir. Çayla süt içecek, yumurtayla tereyağı yiyecek. Bunlar ama ikişerli gruplamış olduk gördüğünüz gibi. Bu şekilde gruplamayacağız. Bu da bir mantık ama üçünü de kapsayacak bir mantık değil. O halde üçünü de kapsayacak mantık şu olacaktı. Tereyağı, yumurta ve süt hayvansal ürünler, çay bitkisel ürün. Demek ki tereyağı, yumurta ve sütü hayvansal ürünler diye bir kenara grupladığımızda dışarıda çay bitkisel olarak kalacaktır. Bir sonraki yeni nesil sorumuzla devam edelim. Yukarıda dört eş parçaya ayrılmış şekilde geri dönüşümü yapılabilenlerin alanları boyandığında oluşan şekil neyi ifade eder? A. Bütünü, B. Yarımı, C. Çeyreği demişiz. Buyurun sıra sizde. Süremiz sona erdi. Önce e, geri dönüşümü yapılabilen maddeleri bir bulup boyayalım isterseniz. Bunların hangileri? Sırayla ilerleyelim. Şişe, evet geri dönüşümü yapılabilir. Plastik de olsa, cam da olsa geri dönüşümü olan bir madde. Meyveler, hayır onlar geri dönüşümü olan maddeler değil. Kitap, evet kağıttan oluştuğuna göre geri dönüşümü olan bir madde. Ekmek, o da değil. O halde şişe ile kitap doğru cevap olacaktı. Peki şişe ile kitabı boyadığımda bu şeklin ne kadarını boyamış olurum? dört eş parçadan ikisini boyadığımda yarısını boyamış olurum. Doğru cevabımız da yarım olacaktı. Evet, hayat bilgisi testini bitirdik. Son testimiz fen bilimleri testi kaldı. Onu da çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.